Gitmeyenler ya da güneye inmeyenler, denize gireyim ama çok da sıcak olmasın, sıcak beni bunaltmasın diyenler de bayram tatilini Saros Körfezi'nde geçirmeyi tercih ediyorlar. Tabii Körfez'deki plajlar, tabiat parkları, otel ve kiralık evler doldu, taştı. Edirne'ye dönelim. Yavuz Demir karşımızda. Yavuz'a soralım. Nasıl orada havalar diye.
Server Gözü açık, yaz mevsimini yaşıyoruz. Burada da hava gerçekten çok sıcak ama söylediğiniz doğru, 9 günlük bayram tatilini bölgede geçirmek isteyenler, özellikle bölge halkı Saros Körfezi'nin inci noktalarından bir tanesi olan, en güzel koylarından bir tanesi olan Gökçetepe Tabiat Parkı'na akın etmiş durumdalar ki burası da ağzına kadar, deyim yerindeyse hınca hınç dolmuş durumda. Bayram tatilinde denize girmek isteyenlerin bölgedeki adresi az önce de söyledik, Saros Körfezi oldu. Körfeze kıyısı olan tabiat parkları, oteller, kiralık evler doldu taştı. Aslında yalnızca bölge halkı değil, İstanbul'a çok yakın bir nokta burası. İstanbul'a yakınlığı sebebiyle o bölgeden de, megakent İstanbul'dan da çok fazla ziyaretçiyi ağırlıyor burası. Kurban Bayramı tatilini sahil bölgelerinde geçirmek isteyenler birçok kişi Saros Körfezi'nde bulunan Erikli, Mecidiye, Yayla, Güneyli ve Enes sahillerine akın etmiş durumda. Peki biz neredeyiz? Az önce de söyledim, belki televizyonu yeni açanlar vardır. Biz de Edirne'nin Keşan ilçesine bağlı Gökçetepe Tabiat Parkı'ndayız. Burası daha çok doğayla iç içe bir tatil geçirmek isteyenlerin çadır kurabileceğiniz bir tabiat parkı. Burası da şu anda hınca hınç dolmuş durumda. Buranın biraz da tabiatından bahsedelim, doğasından bahsedelim isteriz. Kış aylarında çok az kişinin yaşadığı bir belde aslında Gökçetepe, ancak yaz mevsimi geldiğinde ise nüfus maksimuma ulaşıyor. Saros Körfezi bir körfez olmasına rağmen kendi kendini temizlemesi ve etrafında yoğun yerleşimlerinin bulunmaması nedeniyle de çok uzun yıllar belki de hiçbir zaman kirlenmeyecek denizlerden bir tanesi ki hemen burada bir parantez açalım. Müsilaj burada hiç görülmedi, bundan sonra da görülmeyecek diye de sevindirici bir haber verelim. Yılda 3 defa aynı anda Saros Körfezi kendi kendini temizliyor. Şubat, Nisan ve Temmuz aylarındaki o dönemlerden bir tanesindeyiz. Hangi aralıkta temizliyor? 15. günü veya 18. günü başlıyor Saros Körfezi'nin kendi kendini temizlemesi ve 25. veya 28. gününe kadar Körfez kendi kendini temizlemeye devam ediyor. Tabanda soğuk su, üstte de sıcak suyun yarattığı akıntılar Körfez içinde ne kadar atık varsa bu atıkları temizleyip bu maddeleri de bu noktadan uzaklaştırıyor. Saros Körfezi'ndeki balık çeşitliliğinden de bahsedelim. Daha sonrasında da sözü size bırakalım. 144 balık çeşidi, 78 tür deniz bitkisi ve 34'te süngere ev sahipliği yapıyor ki burası bu noktada dalış turizmi de yapılıyor efendim.
Yavuz, yani hiçbir şey söylemesen, sadece bize manzarayı göstersen ve biz o denize dalsak, o doğaya dalsak, inan bu yayın geçerdi ama verdiğim bilgiler için de teşekkür ederim. Müthiş ya. Ya görüntü o kadar güzel ki yani ah ah, Aydın da diyor ki yayını bundan sonra oradan yapalım diyor. Gidelim Saros'a bir hafta 10 gün oradan yayın yapalım diyor. <laughs> Keşke öyle bir şey yapsak. Hem tatil hem çalışma olur. Yıllık izin kullanmam vallahi, açık söyleyeyim. Öyle bir şey olursa. Ali de kullanmazmış, Aydın da kullanmazmış. Yavuz'a çok teşekkür ederim. İçimizi ferahlattı oradaki görüntü. Deniz şıpır şıpır ne güzel. Rüzgar da yok. Gerçi biraz rüzgarın olmaması bunaltıyordur ama. Necattin Bey selam etmiş efendim Instagram'dan gönderdiği mesajda. Hayırlı sabahlar. İzmit Kartepe'den selamlar.